Evet arkadaşlar, iPhone 6 ekranımızı söküyoruz. Ustasına teslim ettik. Bakalım nasıl yapıyor. Öncelikle alttaki iki tane vidamızı açıyoruz. Birisi yalama olmuş olabilir. Zaten o yerinden çıkmış zaten. Ekran yerinden çıkmış. Zeyno'nun kırdığı ekranı tamir ediyoruz. Ekran soketlerini yerinden söküyoruz. Evde bu işe meraklı olan arkadaşlar iyi izlesinler. Ekranı sökerken filmlere zarar vermemek lazım. Filmlere zarar verdiğiniz bir cihazınız çöp olur. Kulaklık ızgarası, tuşu, çok hassas parçalar bunlar. Bunları sökerken dikkat etmek lazım. Yoksa parmak izi okuyucusu çalışmaz. Ses gitmez, sensörler çalışmaz. Bir de hangi vidayı nereden söktüyseniz tekrar aynı yere takmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yoksa vidalarınız artar. Evet, yeni ekranımızı aldık. Tekrar her şeyi eski yerine takıyoruz.
Çıkan ekran bu. Ekran atölyesinin ekranı. Logosu üstünde. Taktığımız ekran üstünde de var. Şurada. Tuşu yerine takıyoruz. Tuşun kafesi var orada. Kafesin üstüne takıyoruz. Sonra vidalarla bunu tekrar sabitlememiz lazım. Bu cihazın pilini daha önce değiştirmiştik arkadaşlar. FRP pil taktık. Performansı çok güzel. Orijinal pilden daha kaliteli. Piyasada Deji diye satılan bir pil var. O Deji pilden bile daha kaliteli bir pil taktık. Pil sağlığını %100 gösteriyor. Aynı zamanda da uzun ömürlü. Çabuk kapanmıyor. Bilginiz olsun. Sensörü yerine takıyoruz. Ön kamera sensör. En son takılan parça iç kulaklık. Şimdi kafesini takıyoruz. Buradaki işlemler hassas arkadaşlar. Uzun vida kullanırsanız ekranın ön tarafından çıkar, ekranı bozar. Evet. Ekranımız hazır.
Evet, geçmiş olsun. Cihazımız hazır.